Ben TABEF'e son iki senedir katılıyorum. Geçtiğimiz sene de buradaydı ve faydalıydı. Hatta bu sene katılım daha da artmış durumda. Hem Türk tarafından hem Afrika tarafından gördüğüm kadarıyla. Çok faydalı buluyorum. Hem ülkelerin üst mercilerinin tarafından ülkelerde nasıl yön verdiklerini, Afrika'nın nasıl geliştiğini ve hangi alanlarda birliktelik yapabileceğimizi, stratejik olarak çalışabileceğimizi bu gibi konferanslardan öğreniyoruz. Çünkü öbür türlü her ülkeye ayrı ayrı gitmek hem çok büyük bir zaman kaybı olabiliyor, hem de doğru kişilerle buluşmak e, mümkün olmayabiliyor. O yüzden e, DEİK'in aracılığıyla yapılan bu TABEF e, organizasyonu e, çok e, severek katılıyoruz. Çok önemli. E, biz e, bir Japon şirketiyiz ama Türkiye'de e, kuruluyuz. Türkiye'de e, şey yapıyoruz. Bu B iki B görüşmelerde özellikle gideceğimiz ülkede e, en doğru hangi firmayla e, iletişim kurabiliriz? Çünkü biz bir ekipman tedarikçisiyiz. E, o e, belki son müşteri, belki orada ara tedarikçi, belki oranın e, bir e, müteahhitiyle e, görüşmek, konuşmak bizim için çok faydalı oluyor doğru linkleri kurmak açısından. E, tabii bunun yanında e, biz aslında baktığımızda e, Toshıba olarak ya da Japonya ve Türkiye e, olarak üçüncü ülkelerde beraber çalışmak adına bir strateji de e, gidiyoruz. E, bizim Toshıba olarak e, Kenya'da ve Etiyopya'da projelerimiz var. Ve buralara giderken hem yerli firmalarla çalıştık hem de Türkiye'den götürdüğümüz firmalarda bu projeleri almamızda rekabetçilik alanında e, bize çok faydalı oldu. E, işte bütün bu ilişkiler aslında e, hem e, üst seviyede hem de alt seviyede bu gibi e, büyük konferanslarda e, kuruluyor ve çok faydalı oluyor.